Evet, şimdi bu videoda daha önceden aşina olduğumuz muhtemelen ortalama hız, anlık hız, konum zaman gibi fiziksel kavramların bundan daha önceki videolarda anlattığımız tanımlarla olan bağlantısını, ilişkisini görelim ve bu tanımları da daha iyi anlamamıza yardımcı olacak şimdi yaptığımız iş. Dolayısıyla ilk olarak nereden başlayalım? Ortalama hız ne demekti? Onu hatırlayarak başlayalım. Ortalama hız. Ortalama hız neydi? Hatırlayalım. Yer değiştirme bölü zaman aralığıydı, değil mi? Zaman aralığı. Ben bunu matematiksel olarak yazmaya çalışırsam bir konum zaman fonksiyonum varsa f t0, t0'ı saniye, t'yi de saniye olarak düşünün, zaman olarak düşünün. Artı h, h zaman aralığı olsun. Eksi ft0 bölü h olarak yazabilirim bunu. Matematiksel olarak bu şekilde ifade edebilirim. Bu nedir? Burada h zaman aralığıdır. T saniye, kaçıncı saniyede başlamak istiyorsam yer değiştirmeme ve t artı 0'ı t0 artı h'yi fonksiyonumda yerine yazarsam t0 artı h'ninci saniyede hangi konumda olduğumu gösterecek. T0'ı fonksiyonda yerine yazarsam da t0. saniyede hangi konumda olduğumu gösterecek. İkisini birbirinden çıkarırsam yer değiştirmemi verecek bana ve zaman aralığıma bölersem de ortalama hızımı elde etmiş olacağım. Bunu hemen bir örnekle daha iyi anlamaya çalışalım. Örneğin ft eşittir t kare gibi bir konum zaman fonksiyonum varsa, konum zaman fonksiyonu nedir? T burada zaman ve t kare ile ifade edilen buradaki çıktım ise konumumu gösterir. Konumumu gösterir. Bu şekilde ifade edilen bir fonksiyondur. Başka bir şey değil. Yani birinci saniyede birinin karesi nedir? Birinci metrede bulunursunuz. İkinci saniyede 2'nin karesi dördüncü metrede bulunursunuz vesaire vesaire. Şimdi bu konum zaman grafiğinde ne diyelim? Örneğin birinci saniye ve üçüncü saniye aralığında ortalama hızım nedir? Onu bulalım. Ortalama hız nedir? Bunun için ilk öncelikle şuna bakacağım. Ortalama hız neydi? Yer değiştirme bölü zaman aralığıydı. Öyle değil mi? Ya da matematiksel ifadesi de ft0 hangi saniyeden başladığım t0 eksi ft0, ft0 artı eksi ft0 bölü h idi. Buradaki zaman aralığım ne? Birinci saniye ve üçüncü saniye aralığındaki ortalama hızımı arıyorum, öyle değil mi? O halde zaman aralığım h eşittir 3 eksi 1, bu da eşittir 2'dir. H 2. Peki kaçıncı saniyede başlıyorum?
Kaçıncı saniyede başlıyorum? Birinci saniyede başlıyorum işe. Birinci saniye ve üçüncü saniye aralığındaki ortalama hızımı istiyorum. O halde birinci saniyeden başlıyorum. Zaman aralığım 2, F1 artı 2 eksi FT0, birinci saniyeden başlamaya göre F1 bölü 2. Bu bana ortalama hızı verecektir. O halde burada direkt olarak ifadeleri yerine yazalım ve ortalama hızı bulalım. F1 artı 2 nedir? F3'tür. Fonksiyonda 3'ü yerine yazarsam, zaman yerine 3 yazarsam 3'ün karesi 9'u elde ederim. Demek ki 9. metrede bulunuyormuşum 3. saniyede. Dolayısıyla 9 eksi F1 nedir? 1. saniyede nerede bulunuyorum? Odur. 1. saniyede 1'in karesi 1'de bulunurum. 1. metrede bulunurum. Eksi 1 bölü 2. Dolayısıyla ortalama hızımı 4 metre bölü saniye olarak tespit etmiş olurum. 1. saniye ile 3. saniye aralığında demek ki bu konum zaman ilişkisine göre ortalama hızım 4 metre bölü saniyedir. Şimdi neyi hatırlayalım? Şimdi başka bir şey hatırlayalım. Anlık hız ne demek? Onu düşünelim. Anlık hız. Anlık hız ise şu şekilde ifade edilebilir. Yine ortalama hızı düşünebiliriz. Ortalama hızı düşünün. Matematiksel ifadesi bu şekildedir. Bölü h. Ancak bu anlık hız o saniyede, merak ettiğim saniyede, yani birinci saniyede mesela ya da üçüncü saniyede tam o andaki hızım nedir? Bunu düşünmek istiyorum. Bunu düşünmek için ne yapmam gerekli? Zaman aralığını sıfıra yaklaştırmam gerekli. Ki o birinci saniye ya da hangi saniyeyi merak ediyorsam üçüncü saniyeye yaklaşayım. Devamlı oraya yaklaşayım ama oraya varmayayım. Oradan birazcık farklı durayım. Bu nedir zaten bu ifade? Limitin tanımıdır. O yüzden zaman aralığını sıfıra götürürsem bu bana anlık hızı verecektir. Şimdi yukarıdaki örneğimizde anlık hız nedir? Onu anlamaya çalışalım. Yine ft eşittir t kare konum zaman fonksiyonunda birinci saniyedeki anlık hız nedir? Ona bakalım. Birinci saniyede anlık hız nedir? Buna bakmaya çalışalım. Nedir? Nasıl yazarım? Limit h sıfıra giderken f t0 artı h dedik. Neyi merak ediyorum? Birinci saniyeyi merak ediyorum. O halde 1 artı f1 artı h eksi f1 bölü h. Bu ifadeyi bulursam eğer, bu limiti bulursam anlık hızımı buldum demektir. Peki f1 artı h nedir? F1 artı h 1 artı h'nin karesidir, öyle değil mi?
1 artı h'yi fonksiyonda yerine yazmam demek sadece. Peki f1 nedir? O da sadece 1'dir, öyle değil mi? 1'i yerine yazarsanız 1 çıktısını alırsınız bu fonksiyonda. Bölü h. Bu limitin sıfıra giderken değerini, h sıfıra giderken değerini bulursam o noktadaki anlık hızımı bulmuş olacağım. Peki nasıl yapıyorduk bunu? H yerine 0 yazın. Hep yaptığımız şey artık. H yerine 0 yazdığınızda 0 bölü 0 belirsizliği çıkar. Ve bunun için bir sadeleştirme yapmam gerektiğini anlarım. Ve sadeleştirme yapmak için şurada bir sadeleştirme gözüme çarpmıyor ve bu kesri açarak yazayım. Limit h sıfıra giderken 1 artı h'nin karesini açıyorum. 1 artı 2h artı h kare açarak yazdığımda eksi 1 bölü h olacaktır. Burada birlerin sadeleştiğini görüyorum. H parantezine alarak yazayım sadeleştirme yapabilmek için paydaki ifadeyi. H parantezine alırsanız ne olacaktır? 2 artı 2 artı h bölü h ve h'ler sadeleşir. H sıfıra giderken 2 artı h de 2'dir. Demek ki neyi bulmuş olurum? Birinci saniyede anlık hızım 2 metre bölü saniyedir. Üçüncü saniyede anlık hızım nedir? Onu düşünürsek, onu da çok hızlı şekilde yapalım. Mesela üçüncü saniyede anlık hız ne? Anlık hız. Bunu da bulalım. H sıfıra giderken bu sefer 3. saniyeyi merak ettiğim için 3 koyuyorum yerine. F3 artı H eksi F3 bölü H olacaktır. Bunu hızlı yapıyorum. Bu da limit H sıfıra giderken ne yapacağım? 3 artı H'yi yerine koyacağım fonksiyonumda. 3 artı H'nin karesi eksi 3 değil bu sefer tabi. 3'ü fonksiyonda yerine koyarsam 3'ün karesi ne verecektir bana? Çıktı olarak 9. Eksi 9 bölü H nedir? H'yi direkt olarak yazacağım. Zaten o zaman aralığıdır. Evet. Burada yine H'yi yerine koyarsanız 0 bölü 0 bulacaksınız. O yüzden sadeleştirme yapmam lazım. Ne yapacağım? Açarak yazıyorum. Aynen yukarıda olduğu gibi adımları takip ediyorum. 9 artı 6h artı h'nin karesi. Açarak yazdım ifadeyi. Hiçbir şey yapmadım. Eksi 9 bölü h ve limit h sıfıra giderken. Burada yine 9'lar birbirini götürüyor ve yine ifadeyi sadeleştirirsem h parantezine alıp limit h sıfıra giderken h parantezinde 6 artı h bölü 6 artı h bölü h olacaktır ve h'ler sadeleşir. Bu limitte de h yerine 0 yazarsanız neyi bulursunuz? 6 eksi 0, 6 artı 0, 6'yı bulursunuz. Demek ki 3. saniyedeki anlık hızım da neymiş? Bakın 6'ymış. 2. saniyede 2'ymiş. Peki 1 ile 3 arasındaki ortalama hızım neymiş? 4'müş. Bakın ortalama hız ve 1. saniyedeki anlık hız ve 3. saniyedeki anlık hız ne kadar farklı değil mi? Normalde hızlandığımı görüyorum. 1. saniye ile 3. saniye arasında bir hızlanma söz konusu.
2'den 6'ya çıkmış hızım. Ortalama hızım ise 4. Şimdi bunlar aslında bütün bunlar, bütün bu anlattıklarımız bakın daha önce söylediğim şeylere ne kadar benziyor. Zaten benzerliği çoktan fark ettiniz herhalde ama biraz şurada küçücük bir yer açıp bunu anlatmaya çalışalım. Daha iyi göstermeye çalışalım şekil üzerinde. Örneğin ft eşittir t kare şu şekilde yaklaşık konum zaman grafiğini çizerseniz bu şekilde bir grafik ise eğer konum zaman grafiği olduğunu düşünün bunun. Ve mesela 1'e 1 noktası, yani 1. saniyede 1. metrede olursunuz değil mi? 1'e 1 noktası burasıdır. Ve 3. saniyede nerede olursunuz? 9. metrede olursunuz değil mi? O halde 3'e 9 noktası da burası olsun bu grafik üzerinde. Peki 4 metre bölü saniye olarak ortalama hız olarak bulduğum şey aslında nedir? Aslında nedir biliyor musunuz? Çok basit. Daha önce defalarca anlattığımız nedir? Sekant doğrusunun, yani bu iki noktadan geçen doğrunun eğimidir. Sekant doğrusu demiştik buna. Bir isim vermiştik sadece. Demek ki ortalama hız aslında konum zaman grafiğinde iki noktadan geçen sekant doğrusunun eğiminden başka bir şey değildir. Sekant doğrusunun eğimidir. Peki mesela 1'e 1 noktasındaki 1'e 1 yani 1. saniyedeki anlık hızı bulduk değil mi? Anlık hızı bulduk. Neydi? 2 metre bölü saniyeydi. 2 metre bölü saniye. Aslında bu anlık hız nedir? Konum zaman grafiğinde şudur. Hatırlayalım. Bu da 1'e 1 noktasında bu fonksiyona çizilen teğet doğrusunun eğimidir aslında. Başka bir şey değil işte. Bu teğet doğrusunun eğimi 1'e 1 noktasında çizerseniz bu teğet doğrusunu 1'e 1 noktasından geçen teğet doğrusunun eğimi o noktadaki anlık hızı verecektir bize. Mesela 3. saniyedeki anlık hızı da bulduk değil mi? Bu da neydi? 6 idi. Peki bu nedir? Bu da tabii ki 3. saniyede olduğu için 3'e 9 noktasında, yani 3. saniyede buradan geçen teğet doğrusunun eğiminden başka bir şey değildir. Yani aynen bu doğruyu çizerseniz bu sefer buradaki teğet doğrusunun, bu noktadaki teğet doğrusunun eğimi de bana bu noktadaki anlık hızı verecektir. Bu teğet doğrusunun eğimi de nedir mesela? Ne olarak bulduk bunda? 6 olarak bulduk. Buradaki teğet doğrusunun eğimini 2 olarak bulduk. Sekant doğrusunun eğimini 4 olarak bulduk. Bakın kavramlar nasıl yerine oturdu ve nasıl ilişkilendi. Ortalama hız denen kavram aslında sekant doğrusunun eğiminden başka bir şey değildir. İki nokta arasındaki sekant doğrusunu çizersem ve bunun eğimini bulursam ortalama hızı bulmuş olurum o iki nokta arasındaki. Peki Anlık hız nedir? Anlık hız ise o noktadaki teğet doğrusunun eğiminden başka bir şey değildir aslında. Doğrusunun eğiminden başka bir şey değildir. Evet, bu şekilde bütün kavramları ortalama hız, anlık hız ve konum zaman tanımları üzerine de oturtabileceğimizi gördük. Artık bir sonraki videoda tamamen bu kavramlarla türev tanımını ilişkilendiriyoruz ve türevin gösterimine ve net olarak tanımına geçiyoruz. Şimdilik bu kadar.